Azallah Celle anam ikindi ezanı okunuyor. Ben ne yaptım biliyor musunuz canlarım? Her tarafı yaptım. Şurası karanlığa geliyor. Geçen gün bak her tarafı açsam şura karanlığa geliyor. Geçen gün ha buradan şey yaptım yani. Banyo yaptım ya burada. Şura görünmüş. Bunu bana söylediler. Şimdi bu duvar. Duvar gerçekten kirlenmiş. Bana söylediler, yoksa ben hiç fark edemiyordum. Allah razı olsun. Karanlığa geliyordu. Gözüm tam mı görüyor? Aa. Çünkü artık boynumuzun stresi gözümüze vurdu. Hani sırtımızdaki yük. Artık yaş da gidiyor tabii. Şimdi hep boyası çıkıyor bak. O yağ çıkarıcıyla yaptım. Evet. Bir dahaki seneye boyanacak. Bir sene önce boyandıydı. İlk girdiğimizde boyandıydı hani. Boyayarak girmiştik. Uf, şurayı çarpmasa elimizi bari. Oy. Ay. Lambayı patlatacağız. Duvarı çıkardık, duvarı. Tamam. Evet, diğer yerleri de yapıyorum. Şimdi öyle öyle aklıma geldi. Belirttiler. Duvara insan, ev kocaman, e, duvarın içine bakamıyorsun. Yani şey yerine. Tamam. Evet, evin her tarafını hallettik. Ezan okunuyor, ezan, e, ikindi ezanı. E, şimdi az önce teşekkür ettim o kişiye ama e, biraz da kırıldım. E, çünkü bir şeyi söylemenin, tamam benim gözümden kaçmış olabilir, bir uslubu vardır. Bana şöyle yazmış. E, temizlikten bahsediyorsun, ona pislik duvardaki. Yani bu beni üzdü. Yani öyle yazmana gerek yok ki. Duvarı temizle bir kere. O lamba, lamba yerine dedi. Ben de arayayım arayayım. Acaba diyeyim hangi tarafa koydum? Şimdi şeyin açısını düşüneyim. Tripodu diyeyim, o zaman hangi tarafa koydum? En sonunda buldum. Karanlıkta bulunmuyor. Orası karanlığa düşüyor. Oranın üstünde ışık olmadığı için. Baktım gerçekten doğru söylemiş ama yani böyle izahıyla şeyle söyleseler, hani güzel bir şekilde söyleseler, e, canları sağ olsun, üzmeden kırmadan söyleseler. Çok yoruldum, çok. Az bir dinleneyim, yemeğe geçiyorum ben.
Evet canlarım, bize afiyet olsun. Gelin beraber olsun. Hayırlı akşamlar. <laughs> Evet, çaylarımızı içiyoruz.
Ben senin gadan alayım.
Evet, tanem uyudu. Tanem bizi şey yapamadı ya.
Taniş.
Tanem uyuya uyuyakaldı tanem.
Taniş hadi gidiyoruz.
Bunlar gidiyorlar. Bak şeyi izliyorduk biz de.
Taniş hadi gidiyoruz kızım.
Ha, gidiyorlar bak.
Hadi eve gidiyoruz.
Tanem ta o şeyden sonra hep uyuyor.
Taniş hadi gidiyoruz kızım. Al telefonunu al.
Canlarım, biz sohbetimizi yaptık. Çaylarımızı içtik. Öyle. Şimdi de gidiyorlar. Tanem hep, taneme doyamadım. Ben tanemin yanına gideceğim. Yarın senin yanına geleyim ben en iyisi ya. Salı günü işim var çarşıda. Salı günü sen buraya gel. Birlikte çarşıya çıkalım.
Hadi.
He? Tamam.
Taniş. Oğlum çoraplar nerede senin?
Tanem de uyanmadı çünkü çocuğum benim.
Çoraplarını giydirmem lazım.
Uyuyakaldı.
Arada bir çanta daha versene poşet.
Tamam.
Şunu şey.
Evet canlarım, çocuk uyuyordu. Yol ettim. İniyorlar şu an. Çocuk kucağında. Uyuyakal. Uyuyordu çocuk. Ha, burada. Ben yanıma gelmişler. Hani kırk yılın bir başı. Sohbet etmek istedim. Çekmedim çok fazla. Onlarla görüntü almadım. Çünkü daha çok sohbet, muhabbet ettik. Daha çok e, çay keyfi falan yaptık. Sıkmamak amaçlı çok fazla görüntü almadım. Güle güle gidin yavrularım. Allah'a emanet olun, güle güle gidin. Evet canlarım. Allah herkesin yavrularını bağışlasın. Torunlarını, torbalarını. Sizi onlara, onları size bağışlasın ya Rabbi. Hadi yarın sabah, e, yarınki günle görüşürüz. Bugün pazardan kalma bu parçayı yarın akşamki, yani pazartesi akşam göndereceğim vlogun başına bunu koyacağım. Hoşçakalın. Şimdilik Allah'a emanet olun. Yarın görüşmek üzere. Canlarım, benim yavrum geldi. Şu anahtarı şey yapayım da. Kızın işi varmış aşağıda. Şuraya soktum. Ee, asansöre bırakıp gitti. Hah, şimdi geliyor. Asansöre bırakıp gitti. Bastı beşe. İşte ben yavrumu alacağım.
Yavrum geldi. Ha geldi bak benim yavrum. Bak şimdi benim yavrum. Oy kurban oldu. Oy açan. Benim kuzum geldi ya benim kuzum. Benim yavrum. Kızım, kızım, kızım gel. Ben sensiz yapamadım gel. Gel gel. Gel. Gel ben sensiz yapamadım kızım. Ben bunsuz yapamadım. Anam, anam yavrum. Anam yavrum, anam yavrum. Gel açalım senin kapağını. Dur hangi taraftan açayım. Orada da kendimi izliyordum. Aa, kız, kız anam. Bak işte bak. Aha. Gel çocuğum, gel çocuğum. Gel kızım. Gel kızım benim, kızım miyam benim, miyam. Kızım bakayım gözlerini. Kız ağladın mı sen bensiz? Kız ağladın mı sen? Gel. Dedi abla bu ağlıyor dedi. Gözünden yaş geliyor dedi. Ben dedim sen benim yavrumu getir. Zaten öyle herhangi bir şeysi yokmuş. Oo, oy, oy benim çocuğum. Oy oy oy. Biraz daha dursun. Heh. Kızım, kızım mamanı falan hepsini ayarladım oraya. Giderken mama vermiştim ona, onu da getirmişler. O da sepetinin içinde, pusetin üstünde. Kızım, özledin mi anneyi? Kızım. Benim can yoldaşım can. Kimisi de oraya yazmış ki arkadaş çoğaltacak da bebek yapacak da satacak da ticari amaç yapacak da Allah ıslah etsin de. Ben dedim ki öyle karakter, ön yargılı karakterinizi Allah ıslah etsin sizin dedim. Ben çocuğumu kullan, kullandırır mıyım? Bir kere annelik duygusunu tadacak. Arkamı da vurdum, görüyor musun sen? Ondan sonra benim çocuğum, benim çocuğum zaten herhangi bir hiç yaklaşımda bulunmamış. Ben çocuğumu getir bana dedim. Olmazsa giderim şey yaptırırım. Ama elinden de almak istemiyorum. Hani annelik duygusunu bir kere tatsın. Bunları ticari anlamda kullananlara ben ateş püskürüyorum. Kadın gelmiş öyle yazmış oraya. Öbür kişi gelmiş öyle yazmış oraya. Allah Allah, Allah ya Rabbi. Bu insanlardan ne yapacağız biz acaba? Ne yapacağız bu kendi düşünceleriyle, düşüncelerini şey yapsın, Allah ıslah etsin onları. Ön yargılı düşüncelerini ıslah etsin Allah. Bunu da alalım da yerine götürelim. Kendisini de alalım.
Kızım. Kızım kurban oldum. Hemen o odaya gitti. Bak orada koltuğun üstüne çıkacak şimdi o. Evet canlarım, şöyle iki paket şey var, patatesim var. Bunu haşlama yapacağım hemen. En son çıkarma, e, çıkma zamanına, yani pişme zamanına da maydanoz koyarak alacağım. Tavuk haşlama yapacağım. Biri Batuhan'ın, biri benim. İki tane patates bize göre. Şunları evet güzelce yıkadım. Yani Mia da az önce geldi. Şimdi Batuhan geldi de. Canlarım dediğim gibi bugün günlerden pazartesi. Akşam oluyor dışarı, akşam yemeği yapıyorum. Pilavım var. Burada mercimeğim var. Ee, Sevilcanların geldiği günden yapmıştım. Sadece bunu pilavın yanına koyacağım. Ben pilav yemeyeceğim tabii, ben haşlama yiyeceğim. Bir de mercimek. Bir, bir diş sarımsak, biri bir diş. Biliyorsunuz haşlamanın soğanı daha da iri olur. Ben böyle yaptım. Bazen e, patatesleri bütün bırakıyorum ben içine. Tabii kendime bütün bırakıyordum. Bu sefer bırakmadım. Şimdi Batuhan bütün yemez. Evet. Tuzunu da koydum. Tuzunu koydum. Az karabiberle az da pul biberi koyacağım. Maydanozunu da koydum. Evet, pilavımızı da koydum. Dünden kalma çorbamız da burada. Bunu da altını açtım.
Evet, hamdolsun Rabbimin bize verdiği bu nimetlere hamdolsun. Allah bugünümüzü gene aratmasın. Allah'ım her şeyini yoluna koysun. Bu dünyamızın, bu hastalıklarımızın, bu zamların. Allah cümlemize geçim sıkıntısı göstermesin. Ya Rabbim e, feraha kavuştursun cümlemizi, hepinizi. Evet, bize afiyet olsun. Gelin beraber olsun. Sizlere de afiyet olsun. Hayırlı akşamlar, hayırlı geceler. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun.